Arkadaşlar Muğla Güvercinlik'teyim şu an. Bodrum yolu üzerindeyim. Bodrum'a gidiyordum. Şu minik adayı görünce bunu kayda almadan geçmek istemedim. Hemen yol kenarında durdum. Çevre yolundayım. Kısa bir kayıt alıp hemen yoluma devam edeceğim. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Yüzerek 10 dakika gibi bir sürede adaya ulaşabilirsiniz. Harika. Adayı da bir ucundan bir ucuna yürüme mesafesi tahminen 1-1,5 dakika sürer arkadaşlar. Çok küçük, çok tatlı, ağaçlıklı, gölgelik bulabileceğiniz bir ada. Harika bir yer. Buralara gelip de vakti olan kişiler için ideal yerler arkadaşlar. Buralardan denize girebilirsiniz. Bu kıyılarda plajlar var. Plajlardan da girebilirsiniz. Kayalıklardan da girebilirsiniz arkadaşlar. Ben az önce bir yerde mola verdim. Yol kenarında mola verdim. Kayalardan, ağaçların arasından gizli bir geçit yapmışlar sanki insanlar. O derece arkadaşlar, ağaçları budamışlar. Aralarından tünel gibi gizli bir geçit. Aşağıya kayalıklara iniyorsunuz ve kayalıklardan denize giriyorsunuz. Ben merak ettim, indim aşağıya. Çok harika bir yerdi. Buralara gelenler için tavsiye edilecek yerler. Gelip de buralara görmeden, buralardan denize girmeden dönmeyin derim arkadaşlar. Görüşmek üzere.